Hoş geldin.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Büyük bir ciddiyetle. Yalımdan çıktım. Behlül beni almaya gelecek. Çok yaşa.
Behlül seni almaya gelecek. Nereden çıktın?
Yalı'da.
Yalı'dan çıktın, evet.
Aynen. Bizim yalı var ya. <laughs> Oradan çıktık işte. Behlül beni almaya gelecek. Birlikte Bebek'te 3-5 tur atacağız.
Yeni arabasını almış, onu gösterecek herhalde.
Aynen. Yine Adnan Bey araba almış.
Son model. Adnan Bey. Gel bakalım. <clears throat> Yeşim.
Ayakkabını, gömleğini, şapkanı, numaralarını çok beğendim. Çantanı beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Dilara.
Ben de üzerindeki bütün parçaları çok beğendim. Sadece o çantan çok fazla yere yakın duruyor. Onu biraz daha yukarı çekebilme şansın varsa.
Onu aslında bilerek yaptım yani. Böyle daha hoşuma gitti.
Çok aşağıda duruyor ve ondan...
Ya benim biraz boyum uzun ya, böyle elimi rahatça sokup direkt alıyorum falan. <laughs> Şöyle karıştırmak hiç hoşuma gitmiyor.
<laughs> Güzel gözüküyorsun.
Meral.
Ben içeride de söyledim, hani topuklu bir botla ya da butiyle kombinlemeni tercih ederdim. Gerçekten kafandaki şapka olmazsa hemşireleri andırıyorsun. Sanki şurada da kalemlerin varmış gibi duruyor. Ama temiz ve fresh görünüyorsun.
Temiz ve
Fresh.
Ben sünnet çocuğu esprisini beklerken hemşire geldi.
Nane aromalı.
O da enteresan.
<laughs> Ne beklerken?
Sünnet çocuğu esprisi.
Lara.
Ha.
Öyle bir espri sana yapmayacağım. Çünkü bir tek çantanı beğenmedim.
Ama evet, hemşireye benziyor.
Kombini çok beğendim. Şapkanı da beğendim.
Teşekkürler.
Seni de beğendim.
Teşekkür ederim Lara'cığım.
Selay.
Ben seni hiç beğenmedim. Desem de buna sakın inanma. <laughs> Yok yok, çok beğendim.
Hemen yüz ifadem değişir.
Tam senin böyle şeyine uygun olmuş. Sen seviyorsun zaten, dışarıda falan da böyle görüyorum Nişantaşı'nda. Sen hep böyle giyiniyorsun zaten.
Nişantaşı.
Arkadaşların yorumuna katılıyorum. Sadece çanta bir sırt çantası olabilirdi.
Aa, Ben bu çantayı çok seviyorum ya.
Onun dışında...
Şeyden almıştım.
Onun dışında Behlül'ün yağmur taktaşı gibi <laughs> duruyorsun.
Bu olmaz ama.
Yağmur.
Çanta güzel de bunu olmaz.
Aşkım bu ne olmamış?
Aa. Aa.
Olmaz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Olmaz yani.
Berrak.
Yağmur, çantanı yan taksan nasıl olur?
Çapraz.
Belki daha farklı durur.
Hayır, çok kötü olur.
Evet, kötü oldu. Evet.
Hadi seni kırmayayım denedim de yani.
Kötü oldu ama doğru.
Behlül böyle seviyormuş.
Behlülcüğüm beni hep böyle sever.
Evet. Çantada iğnelerin var, bekliyor seni Behlül.
Daha bir kez <laughs> Hep oldu.
Bu arada beyaz giyebilme cesaretini gösterdiğin için de ayrıca tebrik ediyorum.
Aynen, bu ne ya? Bu beyaz fobisi ne bu <laughs> platformun? Işıklardan dolayı.
Hayır canım, gayet güzel duruyor yani.
Meral.
Niye tepki Yağmur yanımdayken ben Sel'e yorum yaptığım zaman Yağmur neden tepki gösterdiğini şimdi anladım.
Ay gerçekten mi? İnanılmaz. <laughs> Çok enteresan olmuş tepki göstermem.
Beyaz giymişsin diye ama ben onu yani.
Ay gerçekten haklı haklı çıkmaya o kadar bayılıyorum ki.
Anlatamam.
Ne çıkmaya?
Haklı çıkmaya.
Bahar.
Hasta gibi duruyor buradan.
Bence keşke arkadaşların gibi pazar konsepti yapsaydın. Onun için daha uygun olurdu. Bir de üzerindeki bütün parçalar aynı mağazadan alınmış gibi duruyor. Bu da benim en sevmediğim şey. Esprili bir tarafını görmüyorum. Ve yorumum bitti.
Hayır, aynı mağazadan alınmadı. İki farklı mağazadan alındı.
Evet, mümkün.
O yüzden esprisi var. İki farklı mağazadan alındığı için.
Tırnak içerisinde verilmek istenen mesaj hepsinin aynı modaya hitap ettiği ve senin şu anda sıra dışı bir şeyi gerçekleştirememiş olman.
Ah, ciddi olamazsın. Ben bunu gerçekten anlayamadım Bahar'cığım. Bu sana göre aynı fikri ben de senin için taşıyordum. Yalnız yorum yapmadım.
Evet, tabii ki bana göre.
Çünkü gerek duymuyorum. Teşekkürler.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Yağmur'um.
Merhaba.
Keşke şık da geleydin.
Allah Allah. Bu 3 gündür ne oluyor? Ben anlamadım.
Sen bana mı soruyorsun? Ben çünkü eve girdim, senin kombinlerini karıştırdım. 3 gündür sen kötü geliyorsun.
Hayır.
Özür dilerim.
Hayır, ben sesli düşündüm.
Çok üzgünüm.
Hakan Bey lütfen.
Çok üzgünüm. O manasız şapka nedir kafanda?
Çok beğendiniz bu yüzden.
Bana olur, sana olmaz.
Biliyorum. <laughs> Vereceğim zaten biliyorsunuz. Çok beğendim.
Gömlek elbiseni çok beğendim ama sen böyle bir yıllar önce Yasemin Yalçın'ın bir söyle bakalım Alican tiplemesi vardı. Dörde badanım Alican <laughs> diye bir şey. Bayağı o Alican gibisin yani şu an. Niye söndün?
Modum düştü ya.
Behlül seni almaya geliyor. Behlül seni alıp halı saha maçına götürecek herhalde yani.
Olabilir yani. Niye olmasın ki?
Ya Behlül onu bence parka götürecek. Salıncağa bindirip sallayacak.
<laughs> Salıncak kırılır salıncak.
Ay biz gayet kitap okumaya gidiyorduk.
Kırılır salıncak. Olmaz.
Yeter ya, platformu çöktürdüm, salıncakları kırdım. İnsanlar beni cidden böyle large beden zannediyorlar yani.
Tabii sen ekstra small'sun, ben bu cümleleri kurdum diye large sanıyorlar değil mi?
Beni görünce bir şok geçiriyorlar.
Yani tamam, şaka bir tarafa. Gömlek elbiseni çok sevdim. Çok spor bir şey yapmışsın ama ben artık günler ilerliyor. Finale yaklaşıyoruz. Biraz daha şık şık görmek istiyorum. Günlük görmek istemiyorum. Herkesi böyle tıkır tıkır görmek istiyorum.
Elegan böyle. Yalnız bu elbiseden kim giymişti dün? Gömlek elbise.
Dün yine Yağmur giymişti.
Yağmur giydi tekrar.
Yağmur giymişti.
Ha?
Yağmur giymişti.
Yağmur.
Ben pazartesi günü giymiştim pembe.
Ama Yağmur'un yalnız elbisesi güzeldi boyu.
Bu da Yağmur.
Aynı.
Ay pardon ya.
Aynı kişi giymiş Nurella.
Bahar, Bahar giy.
Hayır, Yağmur giydi.
Yağmur.
Ha.
Ben dün giydim.
İkisini de ben giydim.
Dün desenlisini giydi Bahar.
Bahar giydi tabii.
Evet, ben giydim.
Tamam kızma.
Ne oldu? Niye heyecanlandın?
<laughs> Ben giydim diye masalara
Çünkü ben giydim.
Hayır, o gömlek.
vuruyor.
Evet sen giydin, boyu doğruydu dedim.
Aha.
Dedim.
Teşekkür ederim.
Sana ne oluyor?
Bir şey katmamışsın, anladın mı?
Numaralarım var, rozetler.
Ay yavrum.
Benim de telefon numaram var hayatım. Ne yapayım? Bir numaradır tutturdun sen de.
Söylüyorsunuz ama neyse tamam. Teşekkür ederim.
Neden bozuk kızıyorsun bana?
Hakan Akın ser hali.
Bir dakika, neden kızıyorsun bana?
Hayır, ne münasebet, estağfurullah, olur mu öyle şey?
Niye?
Hakan Sertkaya.
Ya arkada bir arkadaşım güldüğü için şu anda bu tepkiyi vermem normal.
Hep yapıyorsunuz. Bir de yapmacık yapmacık gülüyorsunuz. Ben içimden geldiğince Hakan Akkaya'nın esprisine gülüyorum. Çok normal değil mi?
Bahar'cığım seni de alkışlıyorum ben bu yüzden. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Burada defalarca kez uyarılmamıza rağmen aynı şeyi yapıyorsan da ben cidden artık bu durumdan çok sıkıldım.
Ay yeterin, yeterin, yeterin. Şurada iki gülüyoruz. Kavga istemiyorum dinlemek.
Aa, bunlar yine küsmüş. Dün barışıklardı.
Ay dün barışıktı bunlar.
Ay ben vallahi bir şey söyleyeyim. Sizin ikinizin ilişkisi Dallas'ı geçti. Dallas'ın yapımcıları bence sizi kapacak.
Ben de bilmiyorum daha doğrusu.
Ama
Sitcom gibiler.
ikinize bir eve atıp bir kamerayla 24 saat çekmek lazım.
Ay
Ben uyarım.
buna gülmeyiz de Bahar'a çok güleriz ama değil mi?
Hayır, buna da gülerim ben.
Yok ona gülmem.
Aa, bu çok kasıyor.
Yok yok o ben onu ilk... Sus, cevap vermeyin. Sus konuşsun bırak Bahar. Ağlama da. Sakın ağlama bak. Bak sakın ağlama.
Duygulandı. Neden duygulandın?
Sakın yani.
Yağmur.
Bak Çiçek Ağa'ya seslenirim. Atın saraydan bu kızları diye. Bacağını da açma, dik dur.
Pilates'e başladın mı ya?
<coughs>
Ruh pilatesi yapıyorum.
Ama
<laughs> Evet.
Ağlama.
Ruh kötü.
<laughs> duymadın.
Nereye?
Ruh pilatesi yap. <laughs>
Canım.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Söyleme. Öpeceğim onu. Gel. Günah.
Ben onu çok seviyorum ki.
Benim daha sevip sevmediğim belli değil. Gel canım gel.
Şu Bahar'ı dövsene.
Aa, <laughs> gel.
Allah'ım.
İt şunu, it. Şunu it. Ay. Gel canım. Ben kristal bir vazo gibiyim. Bahar söylüyordu. Bahar.
Ha.
Ben hani kristaldim değil mi?
Evet, ben sizi kristale benzetiyorum.
Ne yapmamak lazım beni?
Sizi kırmamalıyız, incitmemeliyiz, yere düşürmemeliyiz. Paramparça olursunuz. O kadar narinsiniz, o kadar beyazsınız ki.
Cam kırık. Zaten Bahar cam kırıkları içindeyim yıllar.
Bahar da sizi özene özene bir hal olmaya çalışıyor. Ben anlamadım. Yüzünü beyaz pudraya sokuyorsun, çıkarıyorsun.
Gel!
Ne yani bu? Ay yeter.
Evet ama bunu kabul ediyorum ki ben.
<laughs> Ama ben beyazım bak gel. Bak gel.
Evet biliyorum Nur Hanım ya.
Bak bak.
Ya gör, suratı gördün mü?
Yapmadığı şey kalmadı ya.
Suratını beyaz pudraya sokup
Aa.
E o zaman el yapsarsın kendine ben olsun.
sokup çıkarıyorsun.
Kıskandı.
Asıl senin şu an beni kıskanman gerekiyor. Görüyor musun olduğum yeri?
Nur sarıl, sarıl,
Evet, ilk kez seni
Şu
sarıl.
kıskanmam gerekti.
tabloya dön de bir bak istedim.
Kıskanacağım Yağmur, buna inanabilirsin.
Ay zaten çok kıskanıyorsun aşkım sen beni.
Gel.
Aa.
Ay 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 ay.
Al havuç vereyim ben de sana.
Ay. <laughs>
Geç hadi. <laughs>
Bahar'a bak, sinirlendin mi?
Al.
Ne haber? Gelmedi senden bir haber.
Evet.
Bye.
Seninle arkadaş olmak isteyen herkes arkadaş olur. Bir kendine gel de kimsenin bir şeye çalıştığı yok.
Evet İvana'cığım.
Kesinlikle öyle.
Şşt, tamam, tamam.
Evet evet kesinlikle. Tam olarak öyle.
Tamam.
Tam
Buyurun Ivana Sert.
Hayır, gülümsüyorum, önemsemiyorum, cevap da vermiyorum diye burada ilişkimizi farklı lanse edemez.
olarak öyle .com.tr.
Yağmur'la en başından beri arkadaş olmaya çalışan kişi ben değildim. Yağmur'du.
Tamam Bahar dur.
Nihal'in fanıydı kendisi. Böyle içimize gireceğiz diye direndi direndi.
Bahar burayı terk eder misin? Ay hırsımdan şu kuşu mu atsam? Yemin ediyorum atıyorum ha.
Ama kıskanıyorum. Niye sizin yanınıza geliyor?
Kırılmadı ya.
Ya. Fenomen kuş gitti.
Kırıldı mı?
Kırılmadı ya. Hayır.
Kanadı koptu.
Bilmiyorum.
Ay üf.
Ben şu yanağını silsem.
Kanadı kırılmış Bahar gibi. Ah. Yavrum ağlayacağım.
Ay yok sinirimden.
Günah gitti gitti.
Şimdi kırıldı.
Öf rahatladım.
Hadi Ivana.
Kuş öldü baby.
Ay.
O son kuş da göçüp gidince <laughs> kuş öldü.
Öldü.
Geçmiş olsun.
Kuş öldü baby. Gerçekten öldü. Ve bunun sebebi kim?
Bahar. Bahar.
Kuşları öldürmeyelim lütfen.
Tamam.
2 gün sonra o ağaç solmazsa benim adım Yağmur değil.
Kuş öldü baby, kuş öldü. Neydi çocuklar, ne öldü?
Kuş öldü.
Bahar belki sen onu yapıştırır hayata döndürürsün, bilmiyorum.
Öldü o.
Olur.
İsteyen onu alsın buradan.
Suni teneffüs.
Kristal bir kuşu öldürdü. Sen yaptın.
Katil sensin.
<laughs> Sen.
Bak orada da kanadının parçası var, kuyruğu var.
Ben bu parçayı vermeden sen asla o kuşu bitiremeyeceksin.
Eyvah.
Bak.
Hadi git şimdi. Yo.
Hücreleriyle kendini tamamlayabilir Yağmur.
Ay, kesinlikle öyle bir şey olamaz.
Ama bütün kuşlar vefa.
Hayvanlarda böyle bir şey gerçekleşemiyor tatlım.
Yeşim, ay.
Gerçekleşebiliyor.
Ay.
Yeter!
Yemin ederim.
Yeşim'cim bak.
Yavrum Yeşim orada oturuyor, kraliçe.
Aynen, daha Nur Yerlitaş hanımefendi senin ismini bilmiyor. Seni nasıl benden daha çok sevebilir ki? Kendine gel.
Daha sen konuşmamışsın. Sen konuş ki Nur konuşsun.
Bakın nasıl sizi biliyorum, görüyor musunuz?
Nasıl sırada geleceğiz ki?
Daha dur Nurellam, yorum yapmadın.
Olsun, direkt yorumsuz alt.
Altı ne ya, ağlayacağım.
Sıra Ivana'da. <laughs>
Matematik seviyem düştü gerçekten artık ya. Küçük rakamları almak.
Benim matematiğim çok zayıftır.
Yağmur. Olmadı yavrum.
Ha bak Ivana da 6 vermiş.
6. Hiç olmadı. Hiç beğenmedim.
Hakkını yemedik.
Sana 7 verdim.
Nankör kedi.
İyi akşamlar.
Aa dur, yorum yaptı.
Dur Yağmur dur.
Ama puanını verdin, kız da gidiyor.
Yağmur.
Efendim.
Bütün kuşlar vefasızdır. 6.
Evet.
Keep by Yağmur.
Şimdi bye.
Ben bu cümleyi biraz düşüneceğim. <laughs>